Kadının cinselliğiyle ilgili sorunlar bir yana, çalışan kadının sorunları hiçbir zaman bitmez zaten. Bitmiyor da. Zaten diyelim ki bütün gün bir otobüste yolculuk yapıyorsunuz. Çalışmışsınız, yorgunsunuz. İş çıkışı bir otobüse bindiniz. Otobüs hınca hınç dolu. Memurlar, işçiler, fortular, teşhirciler ve ısrarla başkasının gazetesini e, okuyanlarla haşır neşirsiniz. Oldukça e, olduktan sonra e, otobüs e, bit, e, yolculuğu bittikten sonra evinize nihayet geldiniz. Yorgunsunuz. Çok yorgunsunuz. Tek bir ses bile duymak istemiyorsunuz.
Tek bir ses bile duymak istemiyorum.
Unutmayın ki hayatın her anında bir sürpriz, bir sorun çıkabilir.
Hayır, sorun falan istemiyorum. Tek bir ses dahi duymak istemiyorum.
Ding dong dong.
Yaklaşmadan ses almaz. Bunlar çünkü konuşurken şuraya kadar git. Bak şuraya kadar git, ses alamıyorsun sen.
Olmaz mı? Girin bari.
Ne oluyor ya? Sen kimsin? Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum, siz istiyorsunuz. Anası annesiniz az kurtarın. Görünüşte bir göz alan var, ne söyledi
Ya evladım sen kimsin?
Haklısın abla, tanışmayı unuttum. Benim adım Cengiz. Bu yüzden arkadaşlarım bana Nuri demezler.
Ya adın Cengiz, arkadaşların sana niye Nuri desinler ki?
İyi abla, bize demezler diyoruz. Senin adın ne? Dur söyleme. Ve tahmin edeceğim. Şahabettin olabilir mi?
Saçmalama.
Ama kapısının işte Şahabettin yazıyordu.
O babamın adı.
Zil babanın mı? Seni görmeye gelenler bu zili kullanmıyorlar mı? Sizin ailede herkesin ayrı bir zili mi var? Memleket zile mi?
Ya evladım sen ne istiyorsun? Söylesene ne istiyorsun?
Abla ben ansiklopedi satarım. Beşi fiyatından taksitle gelişim haşır.
E bana ne?
Sana ne olur mu abla, sen alacaksın.
Bak evladım çok yorgunum, aşırı derecede sinirliyim. Ansiklopedi, ansiklopedi falan almak istemiyorum. Evimi terk etmeni istiyorum, çık. Hadi bakayım.
Tamam abla tamam. Zaten kimseye zorla bir şey satacak değiliz. Sen kaç taksi yapıyordun birinci söyle.
Ulan manyak, sen beni buraya çıldırtmaya mı geldin? Ansiklopedi falan istemiyorum, evimi terk etmeni istiyorum. Hadi polis çağıracağım bak.
Bir dakika hanımefendi, bir dakika. Siz bana bağıramazsınız. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Kimmişsin?
Ben Mehmet Çubukoğlu'nun kardeşiyim.
Mehmet Çubukoğlu kim?
Abim tanımazsınız. Kaç taksi yapıyoruz abla, peşinden de veriyorsun.
Bak evladım, beni neden çıldırtmak istediğini anlamış değilim. Beni niye tahrik ediyorsun ya? Allah kahretsin, sinirlerim bozuldu ya.
Niye ağlıyorsun be abla? Gençsin, güzelsin, başkasını bulursun.
Ne diyorsun be?
Hani seni terk ettiyse kendisi kaybeder diyorum.
Ya yalvarırım düş yakamdan, düş evimden, düş sekizinci kattan aşağı. Bak seni son kez ihtar ediyorum, çık evimden. Yoksa polis çağıracağım.
Abla, kalbimi kırıyorsun, farkında değilsin. Sanki biz bu işi keyfimize yapıyoruz. Benim hayatım keder yüklü. Annem ben doğmadan ölmüş, babam da geçen gün sünnet oldu. Bütün sünnet masrafları da ben karşıladım ya. Kolay mı? Ekmek parası, cüzdan yarası. Allah kaç lira yapıyorsun? Peşinden de veriyorsun.
Bunu sen istedin. Göreceksin sen şimdi. Alo, karakol mu? Memur bey, ben Gül Apartmanı yedi numarada oturuyorum. İki bina ilerinizde. Haneye tecavüz var. Tecavüzcü mü? Tecavüzcü yanımda. Coşkun mu? Coşkun kim? Ha evet, e, bana tecavüz etti, beraber sigara içtik, bir de polisi arayalım dedik. Hayır beyefendi, haneye tecavüz var. Lütfen gelir misiniz? Acele edin lütfen. Tamam. Şimdi göreceksin sen gününü. Göreceksin, bir insanın ruh haliyle oynamak ne demekmiş? Göreceksin.
Sen şimdi ansiklopedi falan istemiyor musun yani?
Ya hala soruyor, hala soruyor. İstemiyorum.
Yo hani istemiyorsan açıkça söyle. Sonuçta ben prensip sahibi bir insanım. Benim için hayatta önemli sekiz şey vardır.
Neymiş o sekiz şey?
Pamuk Prenses ve yedi cüceler. Kaç tane sefer kadar peşinden de veriyorsun?
Lan ben şimdi... Ha!
Oo.
Polis geldi, göreceksin sen şimdi gününü. Buyurun memur bey, hoş geldiniz.
Buyurun hanımefendi, beni emretmişsiniz.
Evet, ben bu çocuktan şikayetçiyim.
Elime nasıl tek
Onu tutuklayın. Hemen tutuklayın hem de. İsterseniz sekizinci kattan aşağı atalım. İntihar etti deriz ha, ne dersiniz?
O kolay. Ama önce şu ek işimizi görelim. Görmüş olduğum bu çay seti peşin fiyatına taksitle sizin olabilir.
Oh!